Bir üçgenin alanı bir kenar uzunluğunun ve o kenara ait yüksekliğin uzunluğunun çarpımının yarısına eşittir diyor. Burada ne demek istiyor? Örneğin arkadaşlar aşağıdaki ABC üçgeninin alanını hesaplamak istiyorsam bakın şu BC kenarının uzunluğunu bilmem gerekiyor. Bir de bu BC kenarına inen yüksekliği bulmam gerekiyor bakın. Yani AD uzunluğunu. Bu ikisini ne yapıyorsunuz? Birbiriyle çarpıp ikiye böldüğünüz zaman, yani yarısını aldığınız zaman ABC üçgeninin alanını hesaplamış oluyorsunuz. Şimdi çok dikkatli okumamız gereken bir soru. Serdar Bey çocuklarının yaptığı iki resmi kenar uzunlukları santimetre cinsinden 20'den büyük birer tam sayı olan dikdörtgen şeklindeki, bakın dikdörtgen şeklindeki eş çerçevelere koymuştur diyor. Yani bu çerçeveyle bu çerçeve birbirinin aynısı. Daha sonra bu çerçeveleri köşelerine bağladığı farklı uzunluklardaki iplerden odanın zemininden yükseklikleri eşit olan iki çiviye asmıştır diyor. Yani bakın şu çivilerin arkadaşlar aynı hizada olduğunu söylüyor. Peki. Duvarda çerçevelerin üst çıtaları ile ipler arasında oluşan üçgensel bölgelerin alanları sırasıyla 120 ve 150 santimetre karedir. Buna göre diyor odanın zemininden yükseklikleri buna göre çerçevelerin odanın zemininden yükseklikleri arasındaki farkın santimetre cinsinden alabileceği en büyük değer. Şimdi şurayı soruyor yani. Zaten göstermiş soru işaretiyle. Şimdi arkadaşlar bakın bu dikdörtgen şeklindeki çerçevelerin kısa kenarları A, uzun kenarları B olsun. Daha doğrusu kısa uzun demeyelim de bir kenarı A, bir kenarı B olsun. Burada da aynı şekilde yazabiliriz. Sonra bakın burada bize neyi soruyor? Aslında önce bir yükseklikleri de bir tanımlayalım, pardon. Buradaki üçgensel alanın arkadaşlar 120 santimetre kare olduğunu söylüyor. Buradaki üçgenin alanını bulabilmek için benim bir de H'a ihtiyacım var. H da şurası olsun bakın. Yani H dediğim yükseklik. Burası H olsun mesela. Buradaki yüksekliğime de ne diyeyim? T diyeyim. Şimdi ilk üçgenin alanını hesaplayabilmek için ne yapıyorduk arkadaşlar? Buradaki yükseklik doğrusuyla taban uzunluğunu çarpıp 2'ye bölüyordum. Yani H çarpı B eşittir. Bir de bölü 2 var. Eşittir 120. Bunu bize soruda vermiş. Buradan H çarpı B'nin 240 geldiğini söylüyor. İkinci üçgene bakalım. İkinci üçgenin alanı 150 santimetre kareydi. Bu üçgenin alanını bulmak için gene yükseklikle tabanı çarpıyorum. 2'ye bölüyorum. Eşittir 150 diyorum. Buradan T çarpı B arkadaşlar kaç geliyor? 300 olarak geliyor karşımıza.
Şimdi şöyle bir durum var. Bu aradaki arkadaşlar bakın üçgenlerin yerden yüksekliklerinin farkı aslında buradaki H ve T arasındaki farka eşit değil midir? Bakın H daha kısa olduğu için birinci çerçeve daha çok yukarı çıkmış. T daha uzun olduğu için ikinci çerçeve daha aşağıda kalmış. Dolayısıyla aslında soru işaretiyle bize sormak istediği şey T eksi H'tır. Şimdi bunun en büyük olmasını istiyor. Bu en büyük olacaksa bakın T'nin en büyük, H'ın en küçük seçilmesi lazım. Buna dikkat edelim. Bir de kenar uzunluklarını, şu çerçevelerin, dikdörtgen şeklindeki çerçevelerin kenar uzunluklarının 20'den büyük birer tam sayı olduğunu söylüyor. Bakın kenar uzunluklarına A ve B dedik. A'nın ve B'nin 20'den yani 20 santim 40, T çarpı B'nin 300 olduğunu söyledi. Bunu bir oranlayıp H ile T arasındaki oranı bulalım arkadaşlar. İlişkiyi bulalım. Bakın H çarpı B eşittir 240. T çarpı B eşittir 300 verilmişti. Buradan B'leri sadeleştirseniz, ondan sonra şu sıfırları atsanız arkadaşlar. 6'ya bölelim. 24'ü 6'ya böldüğümüzde 4 geliyor. 36'ya böldüğümüzde kaç geliyor arkadaşlar? 5 geliyor. Yani buradan H bölü T eşittir 4 bölü 5 olması gerekiyor. Yani ben H'a 4'ün katı bir ifade vereceğim. T'ye de 5'in katı bir sayı değeri vereceğim. Bakalım ne oluyor? Direkt bakın H'a 4 deseniz, şuradan H'a 4 deseniz B ne gelir? Gerçekten arkadaşlar 60 olarak gelir mi? Gelir. Ama bakın ben burada ne yapmak istiyorum? H'ı en küçük, T'yi de en büyük seçmek istiyorum. H eksi T'nin, T eksi H'ın en az olması için. Bunlara da dikkat edeceğiz. Bakın T'ye 5 desem B buradan gene ne geliyor? 60 geliyor. Peki iki katlarını alsam, yani bakın H'ı 4 çarpı 2 8 gibi düşünsem, T'yi 5 çarpı 2 10 gibi düşünsem. Bu arada bakın H'a 4, T'ye 5 dediğim zaman T eksi H ne geliyor buradan bakın? 5 eksi 4'ten 1. En fazla olmasını istiyordu ama bu şeyin, farkın. Şu an 1 geliyor. Tamam. H'a 8, T'ye 10 dersem bakın. H'a 8, T'ye 10 dersem olay ne olacak? Şöyle düşünelim. H'a 8 dediğimde B için bir tam sayı değeri bulabiliyor muyum diye bakacağım arkadaşlar. Gerçekten bulabiliyorum. 30 diyorum B'ye. B bakın dikkat edin, şuradan da kontrol edin. B'nin 20'den büyük olması gerekiyordu. B'ye 30 dersem olayı kurtarıyor mu? Kurtarıyor. Evet. Gene burada bakın T'yi 10 dersem B'ye 30 demem gerekiyordu. Gene sıkıntı yok. Bakın şurada yerine yazalım. T'ye 10, H'a 8 dediğim zaman sonuç 2 geliyor. Daha büyük bir ifade elde ettim. Peki 3 katlarına bakacak olursam, yani H'a 12, T'ye 15 diyecek olursam bakın H'a 12, T'ye 15 diyecek olursam bakın bakalım B'ler ne geliyor? Bakın arkadaşlar burada B ne geliyor bu sefer? 20 geliyor, tamam mı? Ama bana B'nin 20'den büyük olması gerektiğini söylemişti. Dolayısıyla ne yapacağım artık? Burada duracağım arkadaşlar. Yani ben H'a 8, T'ye de 10 dersem bu farkın en fazla 2 çıktığını görebiliyorum. Daha doğrusu bu farkı en fazla 2 çıkarabiliyorum. Doğru cevap ne olacak? B seçeneği olacak.